Dünyada en çok izlenen ve kazandıran bilgi ve kültür yarışması olan Kim Milyoner Olmak İster'e hoş geldiniz. Mustafa geliyor. Merhabalar Mustafa, seni tanımak isteriz. Merhabalar Kenan Bey, ben Mustafa, 12 yaşındayım. Bursa'dan katılıyorum. Buraya eğlenmek amacıyla geldim. Tabii YouTube'da da içerikler üretiyorum. Kanalımın ismi Mustafa Channel. Zaten bilenleriniz vardır. Bu kadar. Başka anlatılacak bir şey yok diye düşünüyorum. O zaman Mustafa, yarışmaya geçelim. Arkadaşlar merhaba diyerek başlayan bir video varsa muhtemelen hangi içerik üretme platformundasınızdır? A. YouTube, B. TikTok, C. Instagram, D. Facebook. Süren 30 saniye. Muhtemelen hangi içerik üretme platformundasınızdır? YouTube olacağını sanmıyorum çünkü YouTube'da kanalıma hoş geldiniz deniliyor. TikTok olabilir, Instagram olabilir, Facebook olabilir. A'yı eledik. 3 şıkkımız var. Ben galiba B TikTok diyeceğim. B TikTok son kararım. Maalesef Mustafa, A YouTube olacaktı. Bizimle neler paylaşmak istersin son olarak? Burada yarışmak, burada olmak çok güzeldi. Buranın atmosferi çok güzel. Önemli olan zaten eğlenmek, bu atmosferin tadını çıkarmak. Zaten çok büyük bir hedefim yoktu. Burada yarışmak çok güzeldi. Görüşürüz. Seninle de yarışmak güzeldi. Mustafa'yı uğurluyoruz. Buradan. Bir programımızın daha sonuna geldik. Son kararlarınız daima size mutluluk getirsin.